Ne haber Burak? Sen de kötüsün değil mi?
Evet. Yani olanları duymuşsunuzdur. Aslı benden ayrıldı.
Buna mecbur kaldı Burak. Emel teyze çok gururlu bir kadındır. Olanları kabullenmesi çok zor. Yani ailenden hiç hak etmediği bir sürü şey duydu. İşte Aslı bu olacakları tahmin ettiği için seni uyarmıştı. O yüzden senden uzak kalmaya çalışmıştı.
Ben Aslı'ya aşığım Gonca. Yani bendeki gelip geçici bir heves değil ki.
Ya kanka bunu kanıtlaman lazım işte insanlara. Nasıl kanıtlayacaksın?
Emel teyzeyi ciddiyetime inandırsam bizi affeder mi acaba?
Denemeye değer. De bunu nasıl yapacaksın?
Aslı'ya evlenme teklif ederek.
Ne?
Ne?
Evlenme teklifi mi?
Evlen nasıl yani evle? Bayağı bildiğin evlen, bayağı tek taşlı yani.
Nasıl bir evlenme teklifi? Ama bildiğin evlenme. Böyle yok o evlenecek öyle mi?
Ama bugün evlen, yarın...
Böyle mumla efendim şeyler falan filan.
Ama böyle arada nişan yok, kız isteme yok. Bunlar olmazsa olmaz. Bizim örf ve adetlerimiz gereği o kına olacak, nişan olacak.
O zaman düğün yapacaksınız herhalde. Düğün yap. Düğün olmadan evlenilmez çünkü bence öyle.
Bunların hepsi olacak. Bunlar çok zaman ister.
Aa, sen damatlık giyeceksin o zaman.
Öyle pıt diye...
Ya arkadaşlar tamam tamam sakin olun. Önce ben bir teklif edeyim. Aslı kabul etsin. Gerisini sonra konuşuruz.
Kanka eder ya, niye etmesin ki yani, eder. Sonuçta her genç kızın böyle hayalidir evlenmek. Ciddi söylüyorum. Hele de senin gibi bir insan. Eder. Vallahi eder. Sen evlenme teklifi et, ben kabul ederim ya. Yani öyle yani. Kız olsam ederim yani öyle. Aslı kesin kabul edecektir.
Bir dakika, bir dakika. Ben bir şey anlamadım. Ne yani, benim arkadaşım hazır asker mi? Yani bir dakika, belki bir kabul etmeyecek, belki bir bekleyeyim diyecek, bir şeyler düşünecek.
Ne? Nasıl yani Gonca? Yani kabul etmeyebilir mi? Sen ne diyorsun Gonca ya?
Evet hayatım, ne diyorsun sen ya? Yani kabul etmeyebilir mi? Olur mu canım öyle şey? Eder, kabul eder ya.
Kabul etmez demiyorum. Yani belki kız panikleyecek. Belki annem kabul etmeden asla evlenemem diyecek. Yani bir sürü şey var. Sıcağına sıcağına bu kadar acil hareket etmemek lazım gibi geliyor bana.
E tamam işte ben de sıcağı sıcağına konuşayım, teklif edeyim istiyorum. İster bizimkiler, ister Aslı'nın annesi kabul etsin ya da etmesin, ben Aslı'yla evlenmek istiyorum, tamam mı? Hem herkes benim ne kadar Aslı konusunda ciddi olduğumu görecek.
Aynen öyle. Peki kanka bir şey diyeceğim. Bizden ne istiyorsun mesela? Biz nasıl yardımcı olabiliriz?
Gonca, sen de varsın değil mi?
Varım be!
Heh, süper. O zaman teklif için pastanenin mutfağı olsun diye düşündüm. Hem buraya gelirken şüphelenmez, hem de burası hepimizin en özel yeri.
Doğru. Vallahi mutfak olur. Mutfak ama mum olacak mı mesela? Mum olmalı, balon var.
Hocam mum romantik bir ortam, böyle evlenme teklifi deyince benim aklıma mum geliyor.
Tabii mum olmalı lazım.
Tamam, tamam arkadaşlar, tamam. Bir sakin olun, bir nefes alın. Anlaşıldı, yapacak çok işimiz var. Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Ne zaman evlenme teklif etmeyi düşünüyorsun?
Bu akşam.
Bu akşam.
Evet, bu akşam sen Aslı'yı arayacaksın ve çok acil bir sipariş geldiğini söyleyeceksin, tamam mı?
Şey de sabaha kadar yetişmesi lazım de. Çok acil de, evet.
Aynen.
Tamam.
Pasta? Pasta da olsun. Pasta da olacak. Pasta. Pasta olmalı.
Pasta yaparız tabii, koskoca pastaneyiz. Ama bence romantik müzikler de çok önemli. Biz onları da ayarlayalım, fondan çalsın.
Ha, acaba pasta ama bak şimdi pasta neyle olacak? Bu önemli çünkü. Bunlar hep önemli.
Yani neyle olması bir kenara, önce bence kalpli olsun. Ay sence de pasta böyle kalpli olmasın mı? Ya sonuçta evlenme teklifi bu. Hem de çikolatalı.
Aşkım bir şey soracağım. Pastayı biz mi yapacağız?
Yok, biz niye Erdem koskoca pastaneyiz, herhalde biz yapacağız. Kıza kendi pastasını yaptıracak halimiz yok herhalde.
Doğru. Yaparız tabii, yap. Ha, Aslı hoş geldin.
Hoş bulduk. Hala Burak'ın Aslı'ya evlenme teklif edeceğine inanamıyorum.
Evet ya gerçekten. Yani koskoca Mazhar oğullarının oğlu Aslı'ya... Aslı da şanslı kız ha.
Allah Allah. Bence Burak Aslı'dan daha şanslı. Bulmuş Aslı gibi kızı.
Gerçi doğru ya. Aslı da yani pırlanta gibi kız şimdi, Allah var.
Burak da çok değişti ama. Nerede o Bodrum'daki ukala, kendini beğenmiş halleri? Aşk işte.
Aşk işte yani kimi karakterini değiştirir, kimi şehrini, tüm hayatını.
Ya aşkım benim ya. Ben seni çok seviyorum.
Ay, ben de seni çok seviyorum. Aşkım sen de benimle evlensene.
Ne? Erdem ne diyorsun sen?
Ya, sen de benimle evlen dedim. Yani karım ol, ben de senin kocan olayım.
Evlenince doğal olarak öyle oluyor Erdemciğim.
Doğru söylüyorsun. Ya şimdi böyle birden damdan düşer gibi oldu. Böyle şey yapamadım da.
Tabii. Ben de hiç öyle hayal etmemiştim esasen. Böyle üstümüzde önlükler filan.
Doğru söylüyorsun hayatım. Ya sen hiç söylemedin, teklif etmedin farz et. Boş ver.
Bir dakika, nasıl yani? Vaz mı geçtin şimdi?
Hı? Yo, vazgeçmedim de böyle daha özel olmalı falan yani. Anlatabiliyor muyum? Sonra ederim bir ara.
Ya Erdem, bir şey söyleyeceğim.
He.
Ya şimdi böyle bir şey filan olur, başımıza bir şey gelir. Ne bileyim, hayat bu. Bence sen bir daha sor ya.
Şey, evlenme kısmını mı orayı mı sorayım?
Herhalde Erdem, başka neyi soracaksın acaba?
Tamam Gonca, niye bağırıyorsun yani? Aa, yani heyecanlandım burada, ne yapacağımı bilemedim. Tamam dur bak soruyorum. Tamam dur. Yapamayacağım. Olmuyor, olmuyor. Vallahi yapamayacağım. Bir an böyle gitti. Yapamıyorum yani. Gerçekten heyecanlandım, yapamayacağım.
Ya Erdem, nesini yapamıyorsun anlamadım ki. Alt üstü bir soru soracaksın. Yani çok basit. Benimle evlenir misin?
Evet, evet evlenirim. Kabul ediyorum.
Erdem ya nasıl ya? Ya şimdi ben sana resmen evlenme teklif etmiş gibi oldum Erdem. İnanmıyorum sana yani gerçekten.
Ya tamam hayatım, ne olacak sen etmiş ol. Tamam, tamam dur dur dur. Tamam, tamam. <clears throat> Gonca.
Heh.
Hayatım.
Evet.
Aşkım. Böyle ayakta mı etsem, diz çöküp mü, böyle yarım mı, nasıl?
Tamam Erdem, tamam. Ya sorma Erdem ya. İnanmıyorum sana, sorma işte. Yani hayatımda ilk defa evlenme teklifi alacaktım, onu da mahvettin.
İlk defa mı?
Evet Erdem, ilk defa. Tabii ben senin gibi nişanlı olmadığım için ilk defa olacak.
Tamam hayatım, benim de ilk, benim de ilk. Ben de daha önce evlenme teklifi almamıştım. Kendini şey hissetme. Ben de ilk defa evlenme teklifi alıyorum. Daha önce etmiştim çünkü.
İnanmıyorum sana Erdem ya. Hala dalga geçiyorsun. Çok uyuz oldum sana şu anda, çok.
Ya ne oldu Gonca şimdi, ne oldu ya?
Ve sakın arkamdan gelmeye falan kalkma.
Gidiyorum.
Ne sakın ne oldu şimdi?
Ya gözün falan görmesin seni, tamam mı?
Ya gol.
Gidiyorum.
Ay. Gitti ya. <laughs>
Erdem ödümü kopardım biliyorsun değil mi?
Ya ne yapayım hayatım, başka türlü gelmezdin ki bu kadar hızlı.
Ya ben nasıl geldiğimi bilmiyorum. Uçtum resmen.
Bana bir şey olacak diye korktun mu yoksa?
Ya korktum tabii eşek.
Gel gel bak. Bak her şeyi kendi ellerimle hazırladım. Pastayı kendim yaptım.
Aşkım çok teşekkür ederim. Her şey çok güzel olmuş. Ama her şey bir yana. Şu pasta var ya şu pasta. Hayatımda gördüğüm en güzel pasta.
Güzel güzel pasta. Tasarımı falan hep bana ait. Tasarımı yani içine koydukları falan hep kendim yaptım yani. Düşünerek yaptım bunları. Bir yerden tarif falan değil yani.
Ya Erdem var ya, o kadar zamandır pastanedesin. Yani bir insan hiç mi bir şey kapmaz ya? Bir şuna bak, yamuk yamuk.
Ne yapayım hayatım? Yeni yeni öğreniyorum işte ben de size baka baka. Ne olacak ki? Tamam şekli öyle olabilir. Tamam şekline çok şey yapamadım ama gerçekten bak tadı çok güzel. Tadı çok hoş.
Bir tanem benim tadından ben çok eminim. Eminim çok güzeldir.
Hı hı.
Çok güzeldir. Hı hı.
Güzel güzel.
Ama bence biz hiç bunu yemeyelim. Neden biliyor musun? Çünkü anı olarak kalsın. İleride böyle çocuklarımıza falan gösteririz.
Ya hayatım bir dalga geçme ya. Bir dalga geçme ya. Bu kadar emek var burada. Allah. Hadi aşkımıza.
Erdem.
Hı.
Sen böyle nasıl beni bir anda böyle sinirlendirip sonra bir anda yumuşatabiliyorsun?
Cazibe diyelim, cazibe.
Şeytan tüyü diyelim de biz ona.
Ha, olur, o da olur, o da olur. Hayatım dur artık şundan bir ye ya şundan. Ye artık bundan.
Aşkım ama yemeyeceğiz demedik mi? Saklayacağız dedik. Ay bozmasaydın fotoğrafını falan çekerdik.
Hayatım hala dalga geçiyorsun, yapma ya. Emek var diyorum burada. Ye hadi, onu hep bitireceksin. Onu hiç görmeyeyim tabakta öyle. Ye hepsini ye.
Bir tadına bakalım o zaman.
Heh.
Wow!
Hah, o.
Çok güzel. Ellerine sağlık. Aşkım çok güzel olmuş gerçekten. Ama ben bugün çok tatlı yedim. O yüzden bence bana bu kadarı yeter. Sonra kötü olurum.
Gonca gel hayatım bak yesene. O kadar yani yaptım ben bunu. Şuralarından yesene bak. Şuraları hep bak. Emek ya bu. Hadi ye, ye şurayı ye.
Aşkım işte baktım tadına, niye uzatıyorsun? Neden şimdiki ortamı bozuyorsun? Bak ne güzel hazırlık falan yapmışsın. Bozmayalım keyfimizi.
Hayatım şuralarından yesene bak. Şuralarına meyve falan koydum. Ye hadi şunu ya. O kadar yaptım uğraştım ben bununla.
Erdem bak sen beni yine böyle bir anda sinirlendiriyorsun. Böyle bir anda gitgeller oluyor falan. Ben çok kötü oluyorum, tamam mı?
Ama ya Gonca ne olur ye şu. Ölümü gör ye. Ölümü gör. Ölüyorum burada ye ya. Ye şunu artık.
Ay tamam Erdem, tamam yiyorum ya. Al hepsini yiyorum. Sonra bunu yiyeceğim. Sonra da tüm pastayı yiyeceğim. Tamam mı?
He.
Oldu mu? Hepsini yiyeceğim.
Olur olur.
Erdem taş mı koydun? Ne koydun ya? Ne yaptın? Yumurtayı falan komple mi attın?
Hayatım, benimle evlenir misin?
Erdem benim dişim kırıldı galiba.
Hayatım boş ver şimdi dişi boş ver ya onu yaptırırız sonra. Evlenir misin? Evet de cevap ver evet de.
Ya
Dur dur onu ben yıkayayım onu yıkayayım. Hep pasta gelmiş taşı gözükmüyor. Taşı çok güzel bunun taşı çok güzel. Sen gerçekten ilk defa mı metroya bindin ya?
Evet kanka ya. Süper bir şeymiş oğlum bu. 5 dakikada geldik. Yani ben bunu daha önce niye kullanmadıysam.
Artık bol bol kullanırsın canım. Ya şey olduğundan değil ya paran olmadığından değil. Yani ulaşımı kolay.
<laughs> Anladım anladım. Aslı pastanede işe başladım duyunca şok olacak. Aslı burada mı? Ya telefonlarımı açmıyor. Onunla acil konuşmam lazım.
Aslı gitti Burak. Uçağı bugünmüş.
Ne? Bugün mü? Ya nasıl olur ya? Onun uçağı yarın değil miydi? İşinden gitmemem için bana yalan söyledi ya.
Kanka ben yeni çıktı zaten yetişirsin. Dur ben sana taksinin plakasını alayım. Alo. Ha, merhabalar. Gonca Pastanesi'nden arıyorum. Biraz önce gelen taksinin plakasını alabilir miyim acaba? Evet. Heh. Hı hı. Tamam. Teşekkürler. Sağ olun. Al kanka.
Erdem ne yaptın sen?
Ya vallahi ne dersen de hayatım. Yani zaten Aslı duramayacaktı ki yani kankamsız. 3 gün sonra çıkıp gelecekti. Hiç değilse boşu boşuna gitmemiş olur.
Dönerdi değil mi? Canım benim ya, o kadar üzgün görünüyordu ki. Ama ne bileyim yani bıraksaydık en azından kızcağız Paris'i falan görseydi değil mi?
Ya ne olacak hayatım ya? Balayında hep birlikte gideriz.
Süper olur, yine dördümüz.
Gel buraya.
Bu kadar da fazla ya.
Ay yapamayacağım ben galiba.
Hadi abi, hadi hadi hadi.
Abla tanıyor musun? Durayım mı?
Hayır tanımıyorum abi, devam edelim.
Seni seviyorum.
Ya ne yapıyorsun sen, deli misin?
Aslı, seni seviyorum.
Ya bırak peşimi Burak, bırak.
Aslı, ben sensiz yapamam.
Ya bitti diyorum, bırak peşimi.
Aslı. Kes abi, kes, kes, kes.
Ne var? Ne istiyorsun?
Ne istediğimi biliyorsun. Sadece seni istiyorum.
Burak, uçağı kaçıracağım.
Aslı, ölürüm de seni o uçağa bindirmem. Anla beni. Sana olan sevgimin büyüklüğünü anla artık. Ya bunu ailem bile anladı. Ve artık ilişkimize onay veriyorlar.
Bana yine yalan söylemiyorsun değil mi?
Bir daha asla yalan yok. Sen benim başıma gelen en güzel, en tatlı, en huysuz, en inatçı şeysin. Sen benim diğer yarımsın. Hayatımın anlamısın. Aşkımsın. Aslı Koçer. Karım olur musun?
Evet. Evet.
Birbirinizle evlenmek istediğinizi bize yazılı olarak bildirdiniz. Şimdi bir kez de şahitler ve misafirler huzurunda soruyorum. Siz Sayın Aslı Koçer, Burak Masaroğlu'nu kendi iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Burak Masaroğlu, Sayın Aslı Koçer'i kendi iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz de şahitlik eder misiniz?
Evet.
Evet.
Ben de sizi eş ilan ediyorum. Mutluluklar.
Seni çok seviyorum.
Dam, da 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 dam,
Seni çok seviyorum.
da dam, da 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 dam, dam, da da dam, da dam, da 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 dam. Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su
Mutluluklar.
Teşekkürler.
kaydıraklarım var. Çilek kokan hayallerim, güneşli günlerim var.
Mutluluklar Aslı'cığım.
Bak göründüğü kadar vahim değil durumlar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın.
Amcasına bak ya.
O da ben istersem.
Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın. Nasıl istersen. Boş ver. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın.
Mutluluklar diliyorum.
Benim kalbim her şeye yeter.
Canım kızım, her şey için özür dilerim.
Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın.
Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Hayat bu, inanmaya değer. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın.
Bir tanem benim.
Benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın.
Tebrik ederim.
Hayat bu, inanmaya değer.
Birbirlerinden tamamen farklı, ayrı dünyalarda yaşayan iki insanı sizce bir araya ne getirebilir? Tesadüfler mi? Kesinlikle hayır. Çünkü tesadüf diye bir şey yoktur. Hele ki konu aşksa.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.